Merhaba canlar. Bugün size motosiklet sınav güzergahını göstereceğim. Burası motosiklet sınav parkuru. Yunuseli Güneştepe. Normalde burada dubalar oluyor. Şu an eğitim olduğu için dubalar yok, sınav yok bugün. Öyle bir yer. Yavaştan başlayalım, size güzergahı göstereyim. Şöyle motor çalıştıralım. Bakın şimdi. Farz edelim sınavı bitirdiniz parkuru. Şurası bitiş noktası olacak büyük ihtimalle. Bakın şimdi yapalım. Şurası bitiş noktası olacak. Bitirdiniz. Sağ sinyalinizi yaktınız. Burası çıkış noktası. Sağ sinyal hala yanıyor. Çıktınız. Şimdi sol sinyali verdim. Kontrol ettin, çıktın. Sağda bir yerde bekle diyorlar araba gelene kadar. Arkanızdan araba takip ediyor biliyorsunuz. Durdunuz mesela. Sinyali kapatıyoruz. Araç geldi. Hoca size kulaklıktan hadi başla diyor. Sol sinyali yakıyorsun. Buradan başlıyorsun. Burası iki şerit. Gidiş geliş. O yüzden sağdan gidiyoruz. Bunlara dikkat edin yoksa sınavdan kalırsınız. Burada yokuş var hafif. Sol sinyalimi yaktım. Burada yavaşlayıp yolu kontrol ediyoruz. Müsait çıkıyorum. Çıktım. Sinyali kapadım. Arkadan size araç takip edeceği için çok fazla hızlı yapmayın. Bir de arkanızda mı arada aynadan kontrol edin. Bunlar önemli. Burası dört el ağzı. Dikkatli olalım. Biz buradan dümdüz hala devam ediyoruz. Hiçbir yere sapmadan. Evet, burada ilk babamız. Bursalılar baba der.
Babaya yaklaştık. Sol sinyalimi yaktım. Tabelayı gördünüz, yol ver tabelası. Araç varsa yol veriyoruz. Sol sinyal hala yanık. Yaklaştım, sağ sinyalimi yaktım ve dümdüz devam. Bunları gösterin arkadaki araca. Sinyaller çok önemli biliyorsunuz. Burası araçların par- paralel park alanı. Burada sollama serbest. Şu şekilde sollama yapabilirsiniz. Sol sinyali yaktım, kapatmıyorum. Hala sollamadayım. Hala. Sağ sinyali verdim, geri girdim. Bu. Dümdüz devam ediyoruz. Buradan sola döneceğiz. Sol sinyali yaktım. Gördüğünüz gibi dur tabelası var. Ya durursunuz ya yavaşlarsınız. Size kalmış. Kontrol ettim yolu. Döndüm. Burada iki tane kasisimiz var. Bunları da geçtik. Bunu da geçelim. Tamam. Bu dörtlü yapmış, onu bir sollayalım. Siz sınavda sollama yapmayın o paralel park dışında. Hocanız söylemediği takdirde. Yoksa kalırsınız. Yasak çünkü. Burada yokuş çıkıyoruz. Yokuşu da çıktık. Buradan hala dümdüz gidiyoruz. Şu aracı da sollayalım. Bize engel olmasın. Buraya yaklaştığınız zaman sol sinyali veriyorsunuz. Döneceğimiz için. Çünkü ileride de yol var. Sol sinyali verdik. Şokun oradan döndük. Şu aracı da geçelim. Dümdüz devam ediyoruz. Eğitim aracı var. Geçelim bunu da. Ee, sınav esnasında önünüze yaya falan atlarsa yol verin. Bunlar önemli şeyler. Kalma sebebi bunlardan. Ee, yaya yolu olmasa da verin yani müsaitse arkanız. Garanti alın işinizi.
Buradan da dümdüz gidiyoruz. Burada bir sollayayım, önümüz açılsın. Burada da baba var arkadaşlar. Burada e, yaya geçitleri var. Yaya varsa yol verin. Sağ sinyali veriyoruz burada. Sol sinyal vermiyoruz. Sağ sinyali verdik, kapamadık. Yaya geçidi var görüyorsunuz. Yaya varsa yol verin. Geçtik. Kapadım sinyali. Devam ediyorum. Güzergah çok basit. Trafiğe denk geldik. Şunları da geçelim. Yaya var gördüğünüz gibi, yayalara yol verin. Las Vegas kafe var burada arkadaşlar. Buradan da sağ sinyali veriyoruz. Sağa dönüyoruz. Bu son babamız. Buradan sonra U çekeceğiz. Şöyle döndük. Burayı da sollayayım. Solladık. Son babamıza doğru geliyoruz. Yine yaya geçidi var. Yol ver tabelası var. Sol sinyali verdim. Baktım müsait. Dönüyorum. Sol sinyal hala açık. Hala açık. Dönüyorum. Hala sol sinyalim açık. Şimdi sağ sinyali yakıyorum. Geldim yere geri giriyorum. Yine sol sinyalimi veriyorum Las Vegas kafenin önünden. Bu ne yapıyor? O da nereye gideceğini bilmiyor herhalde. Uyarıyı verdik. Şimdi geldiğimiz yeri tekrar ediyoruz. Bir de sınavdayken şeridi ortalamaya dikkat edin. Sağından solundan gitmeyin. Bu da kalma sebebiymiş. Evet, babaya yaklaştık. Sol sinyali verdim. Yaya varsa yol verdim. Döndüm buradan. Sağ sinyalimi verdim. Çıktım babadan. Dümdüz devam.
Her an her şey olabilir. Önünüze yaya atlar. Korna yapın, uyarın. Başınız yanmasın. Devam ediyorum. Evet, dönüşe yaklaştım. Sağ sinyalimi yaktım. Dönüyorum. Çıktığımız yokuşu ineceğiz birazdan. Evet, geldik. Çıktığımız yokuş iniyoruz. Tabii benim gibi hızlı <laughs> olmayın. Ben size göstermek için hızlı gidiyorum. Evet, A yüz birin oraya geldik. Sağ sinyalimi yaktım. İki tane kasis vardı hatırlıyorsunuz. Bunları da geçtim. Bunu da geçtim. Ve sağa dönüyorum. Üstümüze çıkmasın. Dediğim gibi burası araçların paralel park kısmı olduğu için sollama yapabiliyor insanlar. O yüzden dikkatli olun. Hafiften şöyle sağa geçme şansınız var. Bak mesela. Şeridime atlıyor yani. Gördüğünüz gibi. Bunluk sıkıntı yok yani. Geçelim yeniden. Babaya yaklaşıyoruz yine. Yaya atladı. Dikkat edelim. Araçlar buradan sağ yöne doğru gidecek, ehliyet araçları. Siz onları takip etmeyin. Evet, sol sinyali yaktım. Geldim, sağ sinyali yaktım. Devam ediyorum. Ehliyet araçlarının güzergahı başka olduğu için onlar babadan sağa doğru iniyorlar. Yani dalgın olup da katılmayın onlara, kalırsınız.
Abi direkt durdu. Geçme şansı vardı aslında. Yol vermeyi tercih etti. Parkura doğru yaklaştık arkadaşlar. Aklınızda kalabilmesi için Trendyol binası var burada. Trendyol binasının önünden sağa gireceğiz. Sinyali yaktım. Milli Eğitim sınav günü e, buraya dubalar koyacak. İki şeridi ayırabilmek için. O da aklınızda bulunsun. Buradan girdik. Arada bir aynadan kontrol edin. E, sınav aracı arkanızdan geliyor mu diye. Onları şey yapmayın yani, geride bırakmayın. Kalırsınız. Evet, başladığımız yer. Sağ sinyalimi verdim. Çıktığımız yerden geri giriyorum. Şimdi girdim. Evet, eğitim yapıyorlar burada hala. Geldim. Burada duruyorum. Motoru stop diyorum ve bitiyor. Sınav bundan ibaret arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadardı. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Abi kanalın adı ne?